Ruhları için ve bilhassa sana malum Necdet dayının ruhu için ve bilhassa bu haneden göçen bütün ehli iman ruhları için Allah rızası için El Fatiha me'as selavat. Hayırlı ezan.
Almanya Frankfurt'ta ikamet ediyoruz. Buraya e, Necdet Özen rahmetlinin cenazesi için gelmiş bulunmaktayız. Gelmiş bulunmaktayız. Rahmetli hem Nogay Türkleri hem de Türk dünyası için çok kıymetli, değerli bir insandı. E, Türkiye'de ilk defa e, Nogay Türkçesinde roman yazan, araştırmacı bir yazardı, bir büyüğümüzdü. Çok üzgünüz. Yani hem Türk dünyası hem de Nogay Türkleri için çok büyük bir kayıp. Ya tüm Türk dünyasının, Nogay Türklerinin, ailesinin başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin kendisine. Gerçekten e, kelime bulmakta zorlanıyoruz. Kendisiyle uzun yıllardır tanış, tanışıyorduk. Üzgünüz.
Ankara'dan geldik. Necdet e, ağamızın Türk dünyasının büyük e, üstadı, sayılan, sevilen, e, Türk dünyası için e, büyük hizmetler olan cenazesine geldik. Allah rahmet eylesin. Yakınların başı sağ olsun. Ya vallahi Necdet Bey'in Üniversitesi'ndeki büyük bir ölçüde çok e, bu kitapları, dergileri, çok hizmetler olmuştur. Allah razı olsun. E, iki bin sekizde de bizim köyümüze ziyarete gelmişti diye Şaban Toy olarak Necdet abimiz.
Büyük Nogay yazarımız Türkiye'de. Rahmetli oldu Necdet abimiz, Necdet Özen abimizin cenaze merasiminde bulunmaktayız. Burada gerek Almanya Nogay Derneği'nden, gerek de Ankara Nogay Derneği yönetiminden gelen arkadaşlara ve cenazeye katılanların hepsine ayrı ayrı teşekkür ederiz. Burada e, Nogaylarımız için e, büyük bir kayıptır, acı kayıptır. Nogay camiası için e, çeşitli dil, e, Nogay dillerinde kitapları olan Türkiye'deki ilk Nogay yazarımızdır. Kendisine Cenab-ı Allah'tan rahmet, e, yakınlarına e, başsağlığı dilerim. Eskişehir Nogay Türkler Derneği olarak da.
Al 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 al. Az daha yürü Altek.
Parmaklarınıza dikkat edin koyarken. Yürü yürü yürü. Sür biraz daha. Sür sür sür. Sür. Dikkat edin parmaklarınıza abi. Bırak dayı. Bırak sen de bırak. Sen de dayı. Bırak tamam.
Rahmetiyle muamele eder cümlemize ve Necdet abimize Allah rahmetiyle muamele eder, merhametiyle muamele eder inşallah. Varsa günahları affeder inşallah. E, sizler de Necdet abimin iyiliğine dair şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Allah razı olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Allah razı olsun. Haklarınızı helal ettiniz, şahitlik ettiniz, cenazemize katıldınız. Allah rızası için cenaze namazı kılmaya, oyun imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber.
Tamam.
Öne geç. Öne geç.
Onu getir de hoca buradan gider. Onu getir. Hocaya verir, tamam mı?
الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم.